Evet, Galatasaray'ın Kayserispor'u dört sıfır mağlup ettiği karşılaşmanın özet görüntüleri bu şekildeydi. Bir manşetlere bakalım. Gazeteler farklı galibiyeti okurlarına nasıl aktarmışlar? Fanatik Aslan evinde kükredi manşetini atmış. Fotomaç yaz dostum diyor. Dün Barış Manço'nun da ölüm yıl dönümüydü.
Evet.
Biz de saygı ve rahmetle analım. Biraz ona da e, atıfta bulunan bir evet. e, manşet. Milliyet Aslan Gül'ü oynaya demiş. Hürriyet Cim Bom Gül oynaya demiş.
Pişti.
Ee, sabahta Aslan'ın havası yerinde. Manşetler bu şekilde. İki yazarımız var. Uğur Meleke'yi ve e, Bülent abiyi aldık. Uğur Meleke diyor ki iç koridorda Lang, dışta Roland Sallai. Zayıf Kayserispor karşısında Galatasaray maçın hemen hemen tümünü domine etti. Ayağı örerek kısa paslarla oynadı. Son dört senenin pas rekorunu kırdı. İlk devrede tüm takım sadece dokuz uzun pas yapmışlardı mesela. Roland Sallai dış koridorda etkili işler yaptı. Ancak şüphesiz ki herkesin gözü ilk on birde başlayan yeni transfer Noah Lang'daydı. Galatasaray'ın oyunu çok fazla genişletmediği, merkezde kalabalıklaşmayı tercih ettiği bir gündü ki bayağı da hataya zorladı merkezden Kayserispor'u. Lang P S V'de çok iyiydi. Asprilla, Kolombiya'daki hocası Lorenzo güveniyor diyor Asprilla'ya. Ancak Napoli ve Girona'da aradıkları güven ortamını bulamadılar. Galatasaray'da sanırım performanslarını o güven seviyesi belirleyecek. Biraz da istikrar sorunu yaşadılar her ikisi de. Yani hem Napoli'de hem Girona'da. Ee, <clears throat> Bülent Timurlenk ne diyor? Basiretsiz yönetimine rağmen demiş. Sara'nın iyi oyunu ve liderliği, Lemina'nın sertliği ve Lucas'ın dönüşüyle öndeki Osimhen'in de presiyle Kayseri'yi kolay çözdüler. Juventus'la eşleşmişken birinci kaptanının Juve'nin transfer dedikodusuna bakalım Galatasaray Başkanı Dursun Özbek ne diyecek diyor. Osimhen sakatlansa santraforsuz kalacak takımı için Antalya'daki kardeşi Mehmet Özbek'e Liverpool galibiyetinde soyunma odasında Monaco'da locada yanından ayrılmayan Serdar Güzelaydın'a iki kez gönderilip gölgede duran Cenk Ergün'e danışmadan bir karar almaz elbette. Burası bayağı bir önemli. Bunu ayrıca konuşmak gerekiyor. Ee, yani yazının başlığı şimdi oturmaya başladı burada. Lemina Juve'den sonra Rize'ye karşı da yok. Ortada yeni bir altı numara da. Galatasaray kadar yönetimine rağmen başarılı bir kulüp yok Avrupa'da. Çok ciddi
Ağır, ağır eleştiri, çok ciddi ağır eleştiri.
Yönetim eleştirisinde e, bulunmuş.
Ee, ağır iddialar da var. Bülent Timurlenk elinde e, bilgi olmadan bu tür iddialarda bulunmayan türden ender ender sağlıklı gazetecilerden biridir, onu söyleyeyim öncelikle.
Aynı zaman bu yazdıklarını ayrıca konuşuruz Bülent abinin. Çünkü zaman, mekan, yani beş N bir K'yı uygun olarak vermiş.
Hepsi tam uygun olarak söylüyor.
Yani haber çatısı dediğimiz o bizim haberin çatısı
Bülent Galatasaray'ın iç siyasetini çok yakından bilen bir gazeteci. E, artı e, objektifliğine çok güvendiğim önemli gazetecilerden bir tanesi. E, dikkate alınması gereken bir ağır eleştiri.
üzerine konuşuruz onun da.
Konuşuruz.
Şimdi maçı konuşalım. Ee,
Maçı şöyle konuşalım. Sana hemen söyleyeyim. Başlıkları okudum. Pişti olmuşuz. Başlıklar ne gö- gösteriyor bize? Galatasaray adına çok kolay bir maç oldu.
evet.
Zaten başlıklardan bunu zaten anlıyorsunuz. Bence e, olağanüstü seviyede, bak çok o kadar da söyleyelim. Olağanüstü seviyede bir fark var iki takım arasında.
E buna bir de ilk iki goldeki amatörlükler
Kesin o zaten onun karşılığı işte. Olağanüstü seviyede dedim, onun karşılığı.
yani eklenince
Ya bir kere Kayseri e, Galatasaray'ın elde ettiği dört sıfırlık galibiyeti küçümsediğim falan anlaşılmasın.
daha da farklı olabilirdi.
Sakın, kesin daha da kaçtı. Galatasaray için son derece rahat, kontrollü ve e, bir anlamda yeni oyuncuların da deneyebileceği bir maç oldu. İyi de maç oldu onların açısından. Ben şunu söylemek istiyorum ya, ligimizdeki pozisyon itibariyle. Ya Galatasaray'a karşı oynarken bu kadar rahat, bu kadar gevşek e, geri pas, yan pas falan yapacak durum yap, yapmayı kendinizde görebiliyorsanız, hem de Ali Sami Yen'de görebiliyor iseniz eğer, bu, bu bence birazcık e, cesaret değil, biraz cesaretin ötesinde bir e, rahatlık diye düşünüyorum.
Şimdi Denswil'in pozisyonu mesela, geri pası. Ben hayatımda hiçbir futbolcudan öyle geri pas görmedim.
Denswil daha önce nerede oynadı Türkiye'de?
Trabzonspor'da.
Bunu yapabilir miydi Trabzonspor'da? Bu kadar basit. Çok basit söylüyorum. Yani
Ya burada bir yönetilme zafiyeti var bence.
bravo oyuncular o, o tarafta. Ama bak bir kez daha söylüyorum. Bunların hiçbiri Galatasaray'ın baskın, Okan Hoca'nın biraz değiştirdiği oyun sistemini bu maç üzerinde bence diye düşünüyorum.
Hayır canım.
Yani sisteminde e, hiç başarısını gölgelemez yani. Asla gölgelemez. E, zaten maça daha başlar başlamaz arka arkaya gelen iki atak bu karşılaşmanın Galatasaray adına çok farklı geçeceğini, Galatasaray'ın baştan sona dek e, baskın olacağını gösteriyor. Zaman zaman çok kısır dönemlerde, ama o da zaten e, deneme yanılma yöntemi birçok şeyi yapan takımlarda bunlar olabilir. E, Galatasaray'da hafif bir böyle bir e, frene basma, durağanlık, zaman zaman sertlik ortaya çıktı ama bu oyunun doğasında zaten var. Çünkü dört tane attığınız maçta en az dört tane de zaten kaçırdınız yani.
O açıdan bakabiliriz. Şimdi bu maçın tabii bir diğer e, önemli noktası yeni transferler sahaya çıktı. Onu on yedinci maddeden önce bir verelim. Lang e, sahne aldı ve Yaser Asprilla, tabii Sané'nin yokluğunda e, bu transferler önem arz etmiş oldu. E, taraftarlardan geçer not almış e, Lang. Tabii e, Asprilla daha kısa bir süre aldı. Lang'ın bir sakatlığı da varmış. Bunu tolere etmek istiyorum ve oynamak istiyorum demiş Okan Hoca'nın kendi cümleleri. Ama dün bir anda ben e, şöyle bir e, tabloyla karşı karşıya kaldım. Barış bundan sonra formayı zor görür gibi birçok e, yorum okudum.
Şimdi o yorum niye okudum biliyor musun? Galatasaray'da hala bir e, barış karşıtlığı var. Böyle çizgide duruyor biliyorsun. Sezon başındaki transfer konularından dolayı taraftarın hala bir kırgınlığı, bir kısım taraftarın ciddi biçimde reaksiyon göstermeye devam ettiği bir oyuncu üzerinden konuşuyoruz. Ee, tamam, Barış'ın alternatifini bulduk falan diyen çok olmuştur. Bu maç asla ve asla yeni gelenler için bir e, göster, gösterge olamaz.
Ne iyi ne kötü.
Bu maç yeni gelenler için alışma maçı. Sahaya çıktınız, takımla bir araya gelip antrenman başka bir şey, maç bir şey oynadınız.
Okan Hoca söyledi zaten.
Ee,
Lang bir antrenman yapmış.
Barış Alper cezalı olmasa, kart cezalısı olmasa, e, Sané sakat olmasa
Gene bir tanesi oynardı ama.
on bir başlamazlardı.
Aa.
Bence on bir başlamazdı. Ya benim kendi kişisel görüşüm bu, on bir başlamazdı. Sonra oyuna girerlerdi. Birdenbire e, tak diye kesip Barış Alper'i e, yeni geleni oraya koymak hoca açısından da elindeki sürekli oynattığın milli takım oyuncusunu kaybetme anlamında da e, sıkıntı yaratabilirdi. Bu işleri aslında çok kontrollü yapıyor Okan Hoca. Burada pek hata yapacağını düşünmüyorum. Barış'ın cezalı olması, Sané'nin sakat olması bu iki yeni oyuncu için, özellikle de Lang için bir avantaj oldu bence.
Şimdi Okan Buruk'un bir açıklamasını verelim arkadaşlar. Hı hı. Bir transfer daha açıklamasını verelim. Sonra Icardi konusuna da geçeceğiz. Ee, Noah Lang ve Asprilla'dan sonra. Şimdi transfer dönemiyle ilgili, ha şuradan bakalım. Transferle ilgili de konuşan Sarı Kırmızılı'nın teknik patronu, hangi oyuncuya elimize atsak on beş yirmi milyon euro diyorlar. Bunu tek biz söylemiyoruz. Beşiktaş'ta, Trabzonspor'da aynı şekilde konuşuyor. Paranın inanılmaz, burada Fenerbahçe'yi zikretmemesinin sebebi hani
Fenerbahçe'nin bu yönde hiçbir açıklaması olmadığı için bence onun içindir.
olmadığı için. Ha.
Çünkü hem Beşiktaş baş...
Yok, rekabetten dolayı demiyorum.
Bence hani dediğine katılıyorum ama Fenerbahçe'nin bu yönde, yeni yönetim bu yönde hiç ücretler üzerine bir açıklaması hiç olmadı.
Olmadı.
Hatırlamıyorum ben.
Paranın inanılmaz yükseldiği bu dönemde bazen de bu finansal zorluklardan dolayı kadronuzu geniş tutamıyorsunuz. İki tane iyi oyuncu aldık. İnşallah bir oyuncu daha alırsak transferi kapatacağız ifadesini kullandı. Taraftara da çağrıda bulunan Okan Hoca, sadece stadyumda değil sosyal medyada ve sokakta da futbolcuları motive edelim. Önümüzde güzel bir yol var yorumunu yaptı. Bir meslektaşımızın bir sorusu vardı.
E Okan Hoca
Oraya geleceğim.
ha,
Dün hocam siz e, Fethiye Spor maçından sonra parasına bakmadan e, oyuncuları alacağız e, demiştiniz.
güzel soru.
E, o da, e, Okan Hoca da dedi ki evet bunu ben söyledim. Zaten dedi aldıklarımızın da parasına bakmadık dedi. Yani şu an dedi e, bir zorunluluk yok dedi. İkisi de kiralık bedelsiz dedi.
Hmm, hayır hoca kime gidiyorsak on beş yirmiden kapıyı açıyorlar deyince doğal olarak bu soru gelmiş meslektaşımızdan. İyi de on beş yirmi milyonu fazla buluyor Okan Hoca da. E, Messi'yi alıyorlarmış. <laughs> Messi'yi alıyorlarmış ya. Düşünsene.
Ya Messi ile ilgili de yorumlar geliyor. Dün, dün A Spor'da Levent Tüzemen, Levent abi söyledi bunu.
Ama bak şimdi orada şunu ben dinlemedim. Ben bugün sosyal medya üzerinden baktım. Nereden ne çıkmıştı. Ama buradaki detayı unutmayalım. Messi bu koşullarla Galatasaray'a önerildi deniliyor. Burası, burası önemli.
Evet, sadece on iki maç.
Burası önemli.
Sadece on iki maç.
Yani Galatasaray gidip kapısını çalıp gel seni alalım demiyor.
Deplasmana git.
Öyle bir şey yok. Burada evet burada burada bir kere Galatasaray'ın yönetim olarak ki e, prensiplerin, uygulamaların dışına çıkmadığını, öyle bir girişimi de kendilerinin yapmadığını görüyoruz.
Deplasmana gitmeyeceğim.
Bir kez daha altını çizeyim. Messi bu koşulları yerine getirirseniz size gelebilir diye menajerleri, bir menajer de değil, menajerleri, menajer grubu tarafından önerilmiş.
Getirebiliriz.
Evet, şimdi kısacık söyleyelim. Messi'nin neye ihtiyacı var? Biten bir lig var. Şimdi Dünya Kupası'na gidecek ama Dünya Kupası'na gitmeden önce e, maç oynayamayacak.
Dünya Kupası var.
Bireysel antrenman yapacak. Eksik değil. O maç eksiğini gidermek istiyor belki. Ama bu öneri sade Türkiye'ye yapılmamıştır. Emin ol e, Suudi Arabistan Ligi'ne de yapılmıştır. Türkiye ve Suudi Arabistan Ligi'ne yapılmıştır. Messi ile ilgili böyle bir girişimin Avrupa'da herhangi bir ülkeye yapılma ihtimalini sıfır düzeyde görüyorum. Bir önerinin herhangi bir kulübe yapıldığını sıfır düzeyinde görüyorum açıkçası. Ya on iki maç getireceksiniz, dünyanın parasını vereceksiniz. Her şeyi kendi istediği gibi yapacak. Ben çıkıyorum hoca beni çıkart diyecek. Ya ne olur? <laughs> Ya bu bir kere e, futbolun kendi içindeki düzenine aykırı şey. Dünyanın en önemli oyuncusunuz. Tamam, kabul. Ama şu, bu süreçte, şu andaki süreçte Messi dünyanın en önemli oyuncusu değil. Messi dünyanın en önemli tanıtım aracı gibi düşünebilirsiniz futboldaki.
Şimdi bu oyunculardaki tabii ego çok başka bir seviyede. Birazdan Fenerbahçe kısmına geldiğimizde de konuşuruz. Ee, Ronaldo.
Hı hı.
Şimdi işte e, El Hilal'e gidiyordu galiba Benzema, değil mi? El Hilal mi? El Ahli mi? İkisinden birine. Bunu rekabete aykırı bir transfer olarak düşünüyormuş Ronaldo. İkna edilmesi gerekiyormuş Ronaldo.
Kalsın orada. Orada da bir tane karşı takımda güçlü bir forvet kalsın.
Kalsın diyor.
Ben burada olayım. Rekabet.
Mesela bu haftada şimdi bugün bugündü galiba maçları. E, A Bola yazmış sabah Portekiz basını. Ben El Nasır'ın iyi yönetildiğini düşünmüyorum. Ondan dolayı bu akşam ben bu maça çıkmayacağım demiş. Kadroda olmak istemiyorum demiş Jesus'a. Kadrodan çıkarttırmış kendini.
İşte yani
Ya bu seviyeler böyle.
eğer bu tür oyuncularla yüksek bonservisle ve onların isteklerine karşılık verecek anlaşmalar yaparsanız e, ipin ucunu kaçar kaçırırsınız. Abi. Kontrol onlarda olur.
Ya şimdi tabii izleyicimiz e, yazıyor. Yani şimdi bu haber çıkınca, hani önerildi haberi çıkınca ha Messi Galatasaray şeklinde diyor ki hani gelse diyor Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olabilir mi diyor Galatasaray diyor.
Ha, soru güzel. Çok güzel soru. Gelse şunu söylese ne yapacaksınız? Şampiyonlar Ligi'nde oynamayacağım. Sadece Türkiye Ligi'ndeki maçlarda oynayacağım derse. Çünkü öneri böyle on iki maç diyor.
Ya, ya da işte iç sahadaki Juventus maçında oynayacak, deplasmana gitmeyecek.
Gibi. Ya. Şimdi, ondan sonra kendi oynarım diyor falan. Acayip şeyler. Galatasaray'a gelse bildiğimiz son e, sezonu, bu biten sezonda değil, bir öncekinde oynadığı gibi oynasa tabii ki faydası olur yani, olmaz mı?
Bir de benim bildiğim kadarıyla Messi ve Icardi'nin Arjantin milli takımından araları çok iyi değil. Ciddi anlamda.
<laughs> O da var tabii.
Yani Icardi'nin en prime döneminde bile milli takıma alınmamasının sebebinin altında Messi yatıyor.
Araları çok iyi diyenin ötesinde Neto hala da aynı şey geçerli. Ee,
Hani tut ki Messi geliyor. Tut ki geliyor. Bir de öyle bir durum var yani.
tut ki karnım acıktı.
Güzel şarkıdır Sezen Aksu'nun.
Şu an geliyorsun Sezen Aksu.
Peki, şimdi yorumlar güzel geliyor. Ee, transfer durumunu demek ki şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor Galatasaray'da. Ee, T transfer döneminin en başına geliyoruz. Sizin habere geliyoruz. Dursun Başkan finansal fair play'i düşünüyor. Dursun Başkan e, devre arasında çok para harcamak istemiyor. Dursun Başkan Galatasaray'daki seçimi ve seçim ekonomisini de düşünüyor transferde.
Kesin, kesin bu dediğini bir kez daha
Yani on beş yirmi milyon fazla geliyor diyor ya Okan Hoca şimdi. Buradan yola çıktım.
çok doğru söylüyorsun. Yani bir e, merkezden bak olaya. Neler ödüyorsunuz? Ne kadar girdiğiniz var, ne kadar çıktığınız var. <clears throat> Bir hayli yüksek maaş ödüyor Galatasaray. Ve bunların hepsinin ışığında da Dursun Başkan'ın bir e, kontrollü olma girişim var. Dursun Başkan açısından bakınca haklı. Ama taraftar başka bir şey. Tam yani döneceğiz demin ki Okan Hoca'nın parası neyse vereceğiz, alacağız açıklamasını. Orada da taraftarı heyecanlandırıyorsunuz yani. Hala da bir transfer daha yapacağız dediği için, bir oyuncu yapacağız dediği için doğal olarak şu anda Messi'nin yazıldığı yerde Galatasaray taraftarı O bölgeye, o ayarda, o seviyede e, yüksek e, ücretli bir oyuncu profili çiziyordur ve onlar da yazılmaya başlanacaktır.
O da orta saha gibi gözüküyor.
Hani var ya, ben yazıyorum, atıyorum ortaya, millet okuyor, sonra niye almadınız oluyor.
Yok zaten şu an artık bizim ülkemizdeki transfer beklentisi şu noktaya geldi. Oyuncu çift haneli maaşlar alacak. Özel uçakla gelecek. Ee, yani her takım için iş buraya geldi. Onu da ayrıca birazdan Sıddık Şerif'te konuşuruz zaten. Şu Bülent abinin yazısına bir daha bir bakalım hazır yönetimi konuşmuşken. Ee, şöyle diyor, bir kez daha altını çizeyim ki yorumunu alayım. Juventus'la eşleşmişken birinci kaptanının Juve'nin transfer dedikodusuna e, bakalım Galatasaray Başkanı Dursun Özbek ne diyecek? Osimhen sakatlansa santraforsuz kalacak takım için Antalya'daki kardeşi Mehmet Özbek'e Liverpool galibiyetinde soyunma odasında Monaco'da, Loca'da yanından ayrılmayan Serdar Güzelaydın'a iki kez gönderilip gölgede duran Cenk Ergün'e danışmak, danışmadan bir karar almaz diyor. Yani Galatasaray'da Sayın Özbek bu yazıya göre transferde Serdar Güzelaydın, kardeşi Sayın Mehmet Özbek ve Cenk Ergün ile Fikir Teatresi'nde diyor herhalde.
Transfer, transfer konusunda da e, danışman pozisyonunda görülen bu üç isim, e, hani resmi değildir de gayri resmi danışman pozisyonunda görülen bu üç isim e, uzun yıllardır Galatasaray'ın içinde varlar. Yönetici olarak varlar. Galatasaraylı olarak, e, genel kurul üyesi olarak varlar. E, zaten kardeşim Mehmet Özbek de buradan selam olsun buradan ona. Dursun Başkan göreve geldiğinden bu yana e, abisiyle birlikte çok yoğun çalışıyor, onu biliyorum yani.
İlk döneminde daha etkili zaten.
Daha etkindi. E, şimdi orada Bülent'in yazdığı biçimin üzerinden şunu konuşalım. Şey, üç tane danışman pozisyonunda. Ya doğaldır bir başkanın e, danışmanlarının olması, onlara e, danışıyor olması ve Galatasaray'ın iç siyasetinde Dursun Başkan'ın seçtiği üç tane danışmanı Dursun Başkan'a karşı olanların ya da iç siyasette Dursun Başkan'ın yaptıklarını pek doğru bulmayanların karşı çıkması kadar doğal bir şey olamaz.
Şimdi burada ama resmi olarak danışman falan demiyor yani.
E, hayır, demiyor tabii canım. Ben e, olabileceğini söylüyorum.
Ben ben bunun üzerine sesli düşündüm.
Aynen. Ama Bülent, Bülent bir gazeteci olarak orada altını çizmiş.
Yani fikir teatresi yapıyorum burada.
Diyor ki onlara danışmadan yapmıyorsunuz. Bunlarla danışarak yaptığınız iş doğru değil gibi diyor. Bu e, hani bu ne diyelim? Bu bir durum tespiti. En güzeli bu. Bir durum tespiti. Bu durum tespitiyle ilgili gelişmeleri biz yakın zamanda daha net göreceğiz. Çünkü giderek seçim satına iyice giriyor Galatasaray.
Geçen sefer de söyledim, şimdi de söyledim. Bu, bu fikrim hiç değişmeyecek benim. Dursun Özbek başkanlığa adaylığını koyacak ise ki koyacak gibi görünüyor. Bence tartışmasız e, keskin bir şekilde favoridir. Çünkü son üç yılın büyük performansını göstermiş, ekonomik olarak başka bir tarafa taşımış. Bunları yaparken futbol takımı sürekli başarılar elde etmiş. Ya hep böyle e, artısı eksisinden fazla. Artısı eksisinden fazla, onu söyleyeyim. Ama tabii yönetimdeki arkadaşlara ayrım, yönetim içinde e, başkanlığa aday olma planı yapanlar, yönetim içinde başkan sen görevi bırakacaktın, ben devam edecektim, bana söz vermiştin deyip e, bundan dolayı kırgınlık yaşayanlar falan yani. Zaman içinde bunu hep birlikte göreceğiz.
Tayfun Bey niye e, Messi'ye, Messi'nin gelişini kıskansın ki?
Ben Messi'nin gelişini mi kıskanıyorum?
Yani Galatasaray'a
Arkadaş ya, ya bunu söyleyen, bunu yazan, bak bunu yazan var ya, e, aslında ne yazdığını, ne olduğunu fark, Allah Messi'yi alıyoruz diyor. Ben de diyorum ki arkadaş al tabii gelsin. on iki maç seyrederiz Messi'yi. Kendi kafasına göre oynayan. Niye, ha niye kıskanayım yani neden? Ya
üç buçuk milyon euro maaş, maç başı ve on iki maç için. <clears throat> Yani Sayın Özbek bu kadar transferde dikkat ediyorken
bir dur. Ne dedin? üç buçuk milyon euro maç başı.
maç başı.
on maç otuz beş.
Evet.
E, on iki dedik. yedi de oradan kırk iki milyon, kırk iki milyon değil mi? Doğru söylüyorum.
Evet, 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 evet.
Ya doğru bir daha kırk iki milyon euro. Ee, yazan izleyicimizin adını söylesene.
Muzaffer Bey.
Muzaffer Bey cebinizden çıkarıyorsunuz değil mi? kırk iki milyon lirayı vereceksiniz.
Ama Messi reklam ya.
Tabii. Kafasına göre <laughs> Messi bak oynadığı takımda, şu anda oynadığı takımda reklamları kendi üzerinden mi? Kulübün üzerinden mi? Kendi üzerinden. Kulübe yirmi beş kuruş vermiyor. Dünyanın en çok kazanan beşinci ya da altıncı sporcusu o seviyede. Ronaldo üçte falan.
Mesela Benzema şey istemiş. Forma satışından pay istemiş.
İşte bu uygulama var şimdi. Sen bunların hepsini üstüne koyun. Ya Muzaffer Beyciğim inşallah gelir de kırk iki milyon lirayı da Galatasaray öder on iki maçlık. Biz de hep beraber oturur. Ya Messi Türkiye'de geldi diye öyle bir seyrederiz.
Peki.
Ya biraz gel Muzaffer Beyciğim biraz gerçekçi olun.
Şimdi
Lütfen ayaklar yere bassın. Bana ne ya Messi gelsin mutlu olurum. Niye kıskanayım ya? Neyi kıskanayım? Ben niye kıskanayım? Ben kimin ki kıskanayım yani? Böyle acayip acayip yorumlar yapıyorsunuz. Kendiniz bile inanmıyorsunuz bu yaptığınız yoruma. Diyorum ki Messi önerildi.
Galatasaray istemedi.
İsteyip istemesi önemli değil. Messi öneriyorlar.
Hayır.
Ha.
Yani biz Messi'yi transfer edelim.
Tabii gidip kapıyı çalıp ben Messi...
Kapı çalma değil yani bu.
Bu kadar net ya. Akıllı bir teknik adam da şu Messi'yi gidip transfer etmek istermiş koşullarda. Bunu da söyleyeyim yani.
Şimdi dün Icardi Juventus transferiyle ilgili bir haber çıktı. Ee, tabii Okan Hoca da maçtan sonra e, Icardi ile ilgili konuştu. Okan Buruk bizim için e, Icardi çok değerli dedi. Bir onu verelim sabahtan.
Icardi'nin ayrılık iddiaları üzerine bu yorumu yaptı. Icardi takım adına önemli bir isim. Burada olmasından dolayı mutluyuz. Galatasaray bugün bu durumdaysa inanılmaz emeği bulunuyor. Burada olmasından son derece memnunuz. Hatta dedi ki üzülüyorum dedi, onu oynatamadığım için dedi. Ama burada asıl olan Galatasaray dedi. Şimdi bu haber bir e, elimizde dursun. Şu şeyi de vereceğim. E, on dördüncü maddeyi. Juve'den Icardi için açıklamayı. E, Chiellini konuştu.
Heh, oraya gel. Gelecek.
E, futbol direktörü. Mauro Icardi konusu bir fikirden ibaretti. Icardi sadece Icardi sadece önerildi. E, bir teklif yapmadık. Transfer gerçekleşmeyecek. İlerleyen bir süreç olmadı diyor.
Süper. Geldik aynı noktaya. Muzaffer Bey inşallah bizi dinliyorsunuzdur. Aynı şey oldu bak. Icardi'nin gitmesini ister misiniz Muzaffer Bey? Bak aynı şey oldu. Ne diyor? Chiellini bize önerildi diyor.
Düşündük o ama yok diyor, vazgeçtik.
Olmuyor, olmaz dedik diyor. Yani biz Galatasaray'ın kapısını çalmadık. Biz Gal- Icardi'nin menajerine gel arkadaş git bizi al diye. Menajeri gitmiş.
Ya bu şöyle oluyor. Bizim kontratımız bitiyor sezon sonu.
Evet, bu kadar basit.
Belki bedelsiz ayrılabiliriz şu an. Belki iki üç milyon euro bir bonservis alabiliriz.
Tabii canım.
Ödeyebilirsiniz. Bir buçuk, iki yıllık biz size gelebiliriz. Böyle oluyor transfer görüşmesi.
Basit bir şey daha sorayım şu anda. Genelleyerek söyleyeyim. Fenerbahçe mi ya biz Kante'yi alalım dedi. Soru bak. Yoksa Kante'nin menajerlik grubu, menajeri biz Kante'yi yeni sezon bitiyor bitmeden de size görüşürüz istiyorsanız verebiliriz diye geldi.
Ya ama listede var deniyordu ya.
Ne?
Hani Guendouzi'nin olduğu listede Kante de var dedin sen.
Ama önce tabii ki ben de dedim ama önce de bir öneri var. Görüyorsunuz. Listeye bakıyorsunuz. Kimlerin sen söyledin ya çok doğru orası da. Sezon sonu ne zaman kimin bitiyor? Ne zaman bitiyor?
Ya bilmez olur mu onlar ya?
İşte ya bu, bu kadar net ya. Icardi'nin e, menajerinin Pino ilk Nevzat yazmıştı bizde.
Pino.
Kaç ay önce? İki, üç ay önce miydi?
iki üç ay oldu.
Hatırla. Ya bu, bu artık bu bir süreç olmuş. Menajer gidiyor. Gidebileceği yerler neresi? Juventus ne arıyor haftalardır?
Bir Onuachu teklifi yapmadılar.
Ya o kadar yani.
Sıra ona geldi bence.
Ya En-Nesyri'ye geldiler. Oraya geldi.
John Duran.
Ya belli ki bu kulüp bir santrafor arıyor. Portreyi çizmiş. Bu iyi santraforlardan bir tanesi Icardi'nin gözü kapalı.
Spalletti'nin açıklaması var Icardi ile ilgili.
E gözü kapalı ya. Doğal değil mi bundan? Doğal olmaz.
Ceza alanı içerisinde ee, inanılmaz bir golcü olmasından bahsediyor. Ama yani Chiellini'nin açıklaması zaten burada bu transferin olm- yani kapandığını, mevzunun kapandığını gösteriyor.
Olmayacağını gösteriyor.
Şimdi Icardi dün attığı golle Galatasaray tarihinde farklı bir noktaya daha geldi. Icardi tarih yazdığı verelim önce.
Mauro Icardi Kayserispor önünde penaltıdan sevindi. Hagi'nin en çok gol atan yabancı futbolcu rekorunu egale etti. Arjantinli yıldız sarı kırmızılı formayla yetmiş iki gole ulaştı. Ee, şu Icardi Hagi'yi Osimhen Gomis'e yakaladığı da verelim. Dün Osimhen de e, bir noktaya doğru geldi çünkü. Gol sayısını yetmiş ikiye çıkaran Icardi listenin zirvesinde yer alan Rumen efsaneyle birinciliği paylaştı. Osimhen ise Gomis'le aynı gol sayısına ulaşıp dördüncü basamakta yer aldı. Gomis de bayağı atmış be.